Marmara Denizi'nde beş büyüklüğünde deprem meydana geldi. Peki daha büyük bir deprem olabilir mi? Uzmanlardan peş peşe açıklamalar geldi. AFAD, saat on dört elli beşte kaydedilen depremin merkez üssünün Tekirdağ Marmaraereğlisi açıkları olduğunu duyurdu. Deprem on sekiz kilometre açıkta ve altı virgül yetmiş bir kilometre derinlikte gerçekleşti. Ardından üç nokta yedi büyüklüğünde bir artçı deprem kaydedildi. Deprem uzmanı Süleyman Pampal, bölge çok büyük deprem üretecek kırılmamış bir fay parçası barındırmıyor. Diğer fayları etkilemez, tetiklemez dedi. Şükrü Ersoy ise Marmara Denizi'nden Kuzey Anadolu fayı geçtiğini, bu tür depremlerin normal seyir olduğunu söyledi. Artçıların devam edebileceğini, beş nokta iki büyüklüğündeki sarsıntının yıkıcı olmadığını ve İstanbul'da hasar beklenmediğini vurguladı. Ersoy son olarak böyle bir depremin ardından dörde, üçe, ikiye varan artçılar olabilir. Bunlar beklenmelidir uyarısında bulundu.